Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekeceğiz. Ne çekeceğiz burada?
Körebe oyunu.
Doğrudur. Ben Tarık Tanrıverdi.
Ben Gürsel Tanrıverdi. Hepinize mutlu, eğlenceli dakikalar diliyoruz.
Evet. Arkanıza yaslanan videonun keyfini çıkarın diyoruz.
Ve evet. Evet. Şimdi oyunumuzun kuralını anlatalım Tarık. Oyunumuzu ilk defa görenler, belki hiç bilmeyenler, bizim gibi oynamak isteyenler olabilir.
Körebe körebe
İki kişiyle oynanır.
ya da daha fazla kişiyle de oynanabilir.
Ama ev gibi bir ortamda ancak iki kişi mümkün. Bizim gibi küçük bir mütevazi bir evi olanlar ancak iki kişi oynayabilirler.
Evet.
Evet, ben körebe Tarık'ı sobelemeye çalışacağım. Eğer ben onu yakalarsam, ona dokunursam sobelenmiş olacak. Ne olacak? O ebe olacak. Sonra oyuncu değişikliğine gideceğiz. O yakalanmadığı sürece ben onu arayıp bulmaya, ona dokunmaya çalışacağım. Dokunduğum an o ebelenmiş olacak, sobelenmiş olacak. Evet, şimdi oyunumuza başlayabiliriz. Kendimize bir alan belirledik. Bu alanın dahilinde
Şöyle gösterelim lütfen.
evet. Hı.
Şu halıdan şu tarafa
Zaten ayağımızla dokunarak hissediyoruz sınırlarımızı. Şimdi başlayalım. Evet. 1, 2, 3. Başlasın oyunumuz.
başlasın.
Evet. Şu an zifiri karanlık. Gözüm hiçbir şeyi görmüyor. Hem böylece eşyaların yerini daha iyi zihnimde canlandırmayı sağlayacak bu oyun bana. Acaba nerede? Neredesin? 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 Yani kameraman ama sobeliyorum ben. Evet. Kuşların sesini duyuyor musun? Evet, sobe.
<laughs>
Sobeledim. Evet, şaşırtmaca. Evet.
Çok iyi.
Evet.
Çok iyi saklanmış.
Şimdi devam ediyoruz.
Ben ebeyim.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi ben Tarık'ı şöyle arkadaşlar gözlerini kapatıyorum.
Hadi bismillah.
Oh be, görmek.
Çok kolay bir oyun oynayacağız.
Evet. Şimdi evet, oyunumuz başlasın.
Başlasın. 1,